Bir genç kız, evdeki huzursuzluklardan kaçmak için kordonda akşam yürüyüşlerine çıkar. Bir akşam, gitar çalan sarışın ve mavi gözlü bir çocuk olan Emre'yi fark eder. Emre'nin müziği ve sakinliği ona huzur verir. Ertesi gün tekrar Emre'yi görmek için kordona gider ve onunla konuşmaya başlar. Aralarındaki bağ hızla derinleşir, kız Emre ile geçirdiği zamanlarda evdeki gerginlikleri unutur. Emre'nin pozitifliği ve doğallığı, kızın ona olan hayranlığını artırır. Bir süre sonra ikisi yakınlaşır ve birlikte vakit geçirdikçe kız Emre'ye karşı daha güçlü duygular beslemeye başlar. Ancak bir gece alkol aldıktan sonra Emre ile birlikte olur. Sabah uyandığında yatağında kan olduğunu fark eder ve büyük bir panik yaşar. Emre'ye bunun bir hata olduğunu söylerken, Emre ona sakin bir tavırla kendisinin de durumu bilmediğini ve her şeyin kızın isteğiyle gerçekleştiğini söyler. Kızın itirazlarına rağmen Emre, ona karşı duyarsız ve kibirli davranır, hatta kamerayla her şeyi kaydettiğini söyler. Bu durumu kabullenmek zorunda kalan kız, Emre'nin tehditleri karşısında çaresiz kalır. Emre, onu videolarla tehdit ederek, istediği zaman yanına gelmesini söyler. Bu durum bir süre devam eder. Emre, kızı kendisiyle birlikte olmaya zorlar ve her seferinde daha sert ve acımasız davranır. Kız, Emre'nin psikopat olduğunu fark eder ama ne yapacağını bilemez. Bir gün Emre, iki yabancı adamı eve getirir ve kızdan onlarla birlikte olmasını ister. Kız istemese de Emre'nin tehditlerinden korkarak bunu kabul eder. O gece hayatının en karanlık ve travmatik anlarını yaşar. Artık tamamen çaresizdir ve ne yapacağını bilemez hale gelir. Kız, Emre'nin videolarını evdeki gizli bir odada sakladığını öğrenir ve bu durumu sona erdirmeye karar verir. Emre'nin evine giderek kameraların ve videoların bulunduğu odayı alkolle ateşe verir. Evden çıkıp kaçarken, üstünden büyük bir yük kalkmış gibi hisseder. Yangın sırasında Emre tutuklanır ve evi araştıran polisler, Emre'nin birçok kızı tehdit ederek onları suistimal ettiğini ortaya çıkarır. Emre hapishaneye atılır ve yaptığı kötü şeylerin bedelini ödemeye başlar. Kız ise yaşadığı bu korkunç olaylardan sonra hayatına devam etmeye çalışır. Emre'nin saçlarının, mavi gözlerinin ardındaki sadist kişilik ortaya çıkmış ve kızın hayatını mahveden kişi sonunda adalete teslim olmuştur. Kız, tüm bu yaşadıklarının ardından büyük bir özgürlüğe kavuşur ve artık Emre'nin kontrolünden kurtulmuş olur. Hapishanede ise Emre, başkaları tarafından suistimal edilerek yaşadıklarının bedelini öder.